Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Morphine oynuyoruz. Ee, Türk yapmış bu oyunu. Ee, Türkçe, Türk dili destekli. Gördüğünüz üzere yapımcı diyelim bakalım. Ee, Kerim, Kerim'di galiba ismi yapımcının. Kamerayı da düzelteyim. Kerim diye yanılmıyorsam Kerim. Bir Kerim Kumbasar. Öyledir inşallah. Simülasyon oyunu bu arada arkadaşlar. Böyle bazen böyle bir şeyler olabiliyor. Anıl özel teşekkürler. Anıl Ayar, Burak Kumbas, Burak Kumbasar. Yani arkadaş mı diyeyim? İşte ailecek yapmışlar. Burak Kumbasar yardımcı olmuş. Kardeş falandır büyük ihtimalle. Yeni oyun diyelim. Evet, e, tıklayıp devam edelim. Oyunun içeriğini ben de tam bilmiyorum arkadaşlar. Bir şöyle başlangıca baktım sadece. Simülasyon oyunu aynı, e, aynı zamanda. Bu arada arkadaşlar grafikler en yüksekte. Haberiniz ola. Bu, bu, bu sesi hiç sevmiyorum, ben almayayım. Ama adam ağlıyor. Değişiklik olmuş bak. Bu sefer korkunç var, ağlamıyor. Tamam. Korkuyorum bakın, diğer kulak şey. Şu burun. Ne yapıyor lan? Silah diyor. Oh yeah. Dayı ne oldu, sen çarpıldın mı? Baksana az önce böyle duruyordu böyle. Çarpılmış. <laughs> Güzelmiş müzik. Allah. Ya tamam. Korktum lan. Müzik güzelmiş. İşiyoruz. Bir saat sonra. Adam bir saat işeyemedi ya. Ananı avradını. Siktir. Orospu çocuğu. Annen aç. Tavşanı. Ananı gibiyim. Bakma lan bana. Tipimde ne var lan? Bana bak lan anasını. Ananı avradını. Korkmaya başladım.
Korkuyorum. Neler oluyor? Yürüyen uçak. Yürüyen uçak. Pardon avradını, bu ne? Fare ölüsü. Bu ne lan? Yürüyen uçağı yapmışlar. Ananı avradını sikeyim. Ne oluyor lan? Anan ezik oç. Bu sabah yine derse geç kaldım. Okul koridorunda sınıfa doğru koşuyordum. Edebiyat öğretmenim Bay Hoffman. Hor Hoffman. Nasıl bir isimse artık. Bana çok kızdı. Bir daha geç kalırsam puanımı kıracağını söylemiş. Puanımı düşük gelirse seneye iyi bir üniversiteye gidemem. Tanrım, okulumun okulumdan nefret ediyorum. Ben ezik değilim yazmış. Right, right, right. <laughs> Dayı bu ne diyor? <laughs> Ulan korkuyorum ha, harbiden sesi güzel yapmış. Helal olsun buradan koca yürekli adam. Yılın eziği seçildi. Geçtiğimiz günlerde her sene okulda yapılan yılın ezi, yılın ezik insanı anketine göre okulun en ezik insanı bu sene seçildi. Yani biz ezik insanmışız. O yüzden ağlıyormuş çocuk, yazık. Bunu mu takip edeceğiz? Bu ne? Ananı avradını sikeyim. Ses buradan geliyor, siz düşünün. O ne lan? Noob. Gözümü kapatıyorum. Okul dolabımı açtığımda kitaplarımı üzerinde ölü bir fareye karşılaştım. Az önce gördüğümüz olay. Çok iğrenç kokuyordu. Bu kesinlikle Ted'in işi olmalı. Ted kim acaba? Benimle uğraşmaktan büyük zevk alır. Ted bu dünyada başıma gelmiş en büyük bela. Benim tüm okulu, okula rezil ediyor ve bunu bıkmadan yapıyor. Bir dakika, kulaklığı kapatıyorum ben. <laughs> Oğlum çok kötü sesler geliyor lan. Bağırıyor lan. O annem eve kız attım sanacak ya. Beni tüm <laughs> okula rezil ediyor. Bunu yapmak istem bir onun yüzünden kimse arkadaş olmuyor ve kimse beni sevmiyor. İnsanlar bana ezikli gözle bakıyorlar. Tüm okul beni alay ediyor. Ted, sen, senden nefret ediyorum, ben ezik değilim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Anana!
Bu çocuk. Bu mu lan Ted? Amını yurdunu sikim, gel buraya. Sen kızın. Bak bak hareketlere bak. Ananı avradını sikim. Kardeş ne bekliyorsun? Ananı avradını. Bir de gülüyor. Oğlum şu sesler çok hoşuma gitmedi ya. Anlıyorum. Tokayı çevirmek için fareyi kullan. Kilidi silindirini çevirmek için A D tuşları kullanın. Diyor ki kilit silindirini çevirmek için A D tuşlarını kullanın. Kilidi açmak durun. Right right right. Ulan ne yapacağız? Çıkmak için F. Tokayı çevirmek için fareyi kullanın. Tamam. Şunu yani. Kilit, kilit silindiri kullan, çevirmek için A D tuşlarını kullanın. Doğru kilidi açmak için noktayı bulmaya çalışın. Yine geldi ya abi. Çok korkutucu sesler. Eli de titriyor ama öyle. Beddua mı ediyor lan acaba bunlar? Allah belanı versin Allah. Allah seni alsın falan gibi. Ufaktan dönüyor. Ulan çıldıracağım. Vallahi çıldırıyorum. Oh be, elinde sonunda. Ben korkuyorum baba, lütfen ışığı kapatma. Tavşan. O gördüğümüz yer mi az önceki map'te?
Az önce map'te gördüğümüz yer. Şş, sessiz olun. Sadece dışarıdan açılmıyor. Açılma başka bir yolunu bulmalıyım. <sighs> Ne yapacağız? Kova? Kova işe yaramaz. Fırça sanırım kapıyı açmama yardımcı olmaz. Çiviyle bomba, çiviyle çekiç. Boza. Oley be, zekiyiz vallahi zekiyiz. Bu, bu, bu beynimiz biraz derse versek. Az önce neden böyle bir şey yapmadık? Bakalım şöyle bir etrafa. Ananı avradını. Mikrofonu çık deme lan. Adamlar güzel yapmış ama. Türk, Türk yapımı arkadaşlar oyunu kesinlikle öneriyorum. Oynamazsanız bir destek olun, hani bir satın alın, zaten ucuz bir şey. beş on lira bir şey gibi bir şey. Al abi, tırmıklayalım şu tavşanı. Korkunç ya. Korkutucu. Vallahi güzel yapmış adamlar. Ya işte al şunu. O neye yaramaz işte, burayı kıracağız bununla. Hı! Ulan. Çok komik ya. Yine bir anda bir şey çıkarsa fena olur. Kardeş hepsini açacak mıyız böyle? Bu arada arkadaşlar seri değil bu. Bir kere oynayacağım böyle. Eğer çok fazla gerçekten korkarsam kapatacağım. Artık diğer korku oyunlarını düşünemiyorum yani. Siz düş- Siz düşünün. Burayı açalım. Hı. Ulan hadi. Ha, çektik. Çektik. Çek. Anlamadım. Korkuyorum.
Koca yürekli Türk oyun yapımcısı kimdi? Unuttum. Bak yine unuttum. Koca yürekli sırama yine de. İzliyorsan videomu öpüyorum. En azından adam yapmış yani. Bize de oynamak düşer. Al şunu artık. Koşma da yok ki. Hele şükür. Anladım. Anladım. Koş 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 koş. Seni arayalım. Anahtar sende mi? Kavat. Hadi bakalım. Nereden çıkacak acaba? Anan avradınız. Bak bir de yavaş yavaş açılıyor. Ger- gerileceğiz ya. Şimdi sıçtım ağzınıza. Gelin buraya, size işkence edeceğim. Şimdi çekici al, çekici. Anan avradınız. Orul orul orospu çocuğu. Çıkayım şuradan. La havle ve la kuvvete. Ya Rabbim. Şunun başına şimşek çarptı diyormuşum, çarpılıyormuş bir de. Kavat. Dur çıkartıyorum kulaklığı, çıkartıyorum ben, korkuyorum. Bekle gavat, bekle. Bekle, sıçtım ağzına. Kaç kaç, dur. Dur bir dakika. Bir dakika bekle bir. Çekici alalım, şunun beynini pekmezine akıtalım ya. Anam. Gel buraya amına koyayım. Yine mi? Gülüyor hala ya. Anasını avradım.
Çıldırıyor. Ha, amın yurdunu siktim. Açtım kapıyı, kaçtı. Aç şu. Babam sınavdan B aldığım için beni cezalandırdı. Şunu diyecek. Ahıra kilitledi. Ondan nefret ediyorum. Oha lan, böyle ceza mı verilir ya? Ben her seferinde ahıra kilitlemek zorunda mı? Ben hayatı, ben hayvan değilim. Ahırda karanlık rutubetli atmosferde artık katla, katlanmak istemiyorum. Burası beni korkutuyor. Ahırda kapatıldığım süre boyunca kendimi arf, arfta hissediyorum. Arafta. Arfta mıdır? Bana bunu yapılmasından baba. Ya, ya yapmamalısın baba. Babamdan nefret ediyorum. Ben ezik değilim. Anlıyorum. Ben yalnız korkuyorum yani devam etmeye. Devam etmek zorunda mıyım? Allah bak. Elim ayağım gitti şu anda. Kalbim bam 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 bam. Outlast'tan beri bu kadar korkmam lan galiba, bilmiyorum. Ananı avradını sikeyim. Ölüyorum. Yeşil nokta, sen Allah aşkına bizi daha bir yere götürme ya. Ben gidiyorum ya. Gidiyorum canım cehenneme. Fuck you. Ben yalnız o kapıdan gitmeye korkuyorum. Biraz daha dayanacağım ama. Yeşil nokta, senin Allah belanı. Bak bak bak. Aşağılık Ted. Bugün yine beni rezil etti. Her zamanki gibi yemeğimi aldım. Boş masaya yetiştim ve oturdum. Bakmıyorum. Neye gülüyorsun lan? Böyle daha mutluyuz. Ted Ted Ted. Tanrım lütfen şaşırtma. Lütfen satma. Sataşmasın lütfen lütfen diyor. Hepiniz kel misiniz?
Dayı senin gözlerin oldu. Kulaklığı çıkartıyorum. Teşekkür ederim. Kaybol ezik. Siktir lan. Bak bak arka. Aha bak bu şu, şu ayıcık. Sağ gençler oturabilir. Çocuğu. Herhalde. Oda değiştirdik. Ananı avradını. Siktir git my friend. Ulan Türkçe yapıyorsun. Bari Türkçe seslendirme yap be kardeşim. Merhaba ben Hamit diye cevap veremedim. Yok bakmayacağım. Korkuyorum ben. Haftaya dinleyebilirdim. Tamam. Altı yazıları zaten okuyorsun. Sıcak bir içten görüşünün hala unutamıyorum. Var ya bunun içinden bir şey çıkacak ha. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Bir anda ekrana bir şey zıplarsa ben sıçarım. Ah. Ah. Ted. Hey ezik. Oymuş Ted. Amına koydum. Bekle. Biz yerdekiyiz, o bize gülüyor. Oo, aşağılık piç kurusu. Yakışır. Gülüyor hala. Koç. Abla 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 yapma abla. Biliyordum. Ama orospu çocuğu hala haklı atıyor. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Sen de hala gül oç. Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Ben anan oç ezik. Allah daha oynamak istemiyorum ya. Aşağılık Ted bugün yine beni rezil etti. Her zamanki gibi ama masaya seçimime oturdum. Ve oyunda Ted'in masasında ne otursun ki? Lanet olası Ted yaklaşıp hiçbir sorun yokken bana vurdu. Neden vurdu oç? Bana vurdu ve diğerlerini ödeteceğim. Bir gün benim ezik olmadığımı anlayacaklar. Aşağıdaki Ted beni nedensiz yere dövüyor. Geçen yıl sınıfça gittiğimiz a, kampta da benimle uğraşmıştı. Onu bu Teddy'yi öldüreceğim ben ya.
Piç kurusu. Hala piç kurusu diyor yani, değişen bir şey. Ne oluyor lan? Hadi bakalım. Ananı! Baban düşmanlarını sikti. Ne oluyor mık? Oo. Bir de ben video burada videoyu bitirmek bitiriyorum burada videoyu. Eğer ki daha fazla beğeni gelirse ee, devam edeceğim Morphine'e. Hadi bakalım. Lütfen aşağıdan videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.